Yok. Öyle bir şey.
Yani bu son süreçte işte başkanımızın önderliğinde hani KAMAK tamam bir proje
Sonunda uçtan uça yapacağız inşallah diyor.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın emeği burada gerçekten. Bir de kimya bilgimizi de kullanarak, burada şu da kullanılabilir.
Şahin Gürsel diyor. Mesela eter çok patlayıcı değerli ama onlar da lazım, bunlar da lazım.
5-6 bin dolara düştü şu anda Sayın Bakanım.
Türkiye'nin çok
Hafta buraya gelmeden önce en azından bu bizim toplantı networking
bunlar tamamen Amerika piyasasındaki yüksek güzel fiyatlarla geliyor.
firmasıyla onkoloji ürünleri çalışacağız. Ve şunlar olabilir. İlaç lazım. İşte burada çöktürme yapmamız lazım. Burada -80 derece inmemiz lazım. Keza şeyde de öyle. Yani wireless komünikasyonda diğer teknoloji gördüğü ürünleri, büyük kalemleri biz zorunlu lisansa gidebilir miyiz? Bunu işte
Ekonomik değerlendirilmediğinde güzel işler yapılır.
Dediğiniz gibi
Yani çünkü biz onu şey diye gösterdik. Yani ilaç formunda olacak diye yani tamamen
Tavşan Bayalar 2'nin en iyisi.
İnşallah.
Gayret ediyoruz Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanımız dün millete sesleniş konuşmasında ilan etmişlerdi. Türk hekimlerinin Covid hastalığının tedavisinde çok başarılı bir şekilde kullandığı Favipiravir ilacının yerli sentezini bilim insanlarımız, burada Mustafa Güzel hocamız var. Onun liderliğinde Medipol Üniversitesi'nden Mustafa Güzel hocamız, onun liderliğinde biz bu ilacı kendi sentezimizle geliştirdik. Burada Atabay İlaç firmamız burada. Onlar da tabii ki bu ürünün ticarileşmesi, sanayi üretimi için altyapılarını kullandıracaklar ve burada biz yerli ve milli olarak kendi sentezimizle geliştirilmiş Covid hastalığında tedavide kullanılan önemli bir ilacı üretmiş olduk. Bunun tabii ki ruhsatlandırma aşaması var.
Dün Sağlık Bakanımız kabine toplantısında bununla ilgili bu ilaçların hemen ruhsatlandırılmasıyla ilgili talimat verdiğini de söyledi. İnşallah oradaki süreçlerde hızlı bir şekilde tamamlandığında artık kendi ilacımızı kendi sentezimizde üretmiş olacağız. Bunu hem Türkiye'de bu hastalığın tedavisinde kullanabileceğiz hem de bu alanda yurt dışında önemli bir ihracat imkanı var. Bu ilacı ihraç etme potansiyelini de biz görebiliyoruz. Biz bu salgın daha Türkiye sınırları içerisine girmeden TÜBİTAK Başkanlığı'nda bir Covid-19 Türkiye platformu oluşturduk. Bu platformla Türkiye'deki özellikle temel araştırmalar seviyesindeki koordinasyonu sağlamayı planlıyorduk. Şu anda Covid-19 Türkiye platformu altında 17 farklı proje yürütülüyor. Bunlardan bir kısmı aşı geliştirme projesi, bir kısmı işte hastalığın tedavisinde kullanılan ilaçların geliştirilmesi projesi. Bu projede yani Favipiravir ilacının yerli sentezinin yapılması projesi de bu başlık altında çalıştığımız projelerdendi. Burada bir neticeye ulaşmış olmamız, bunun endüstri seviyesine gelmiş olması, ruhsatlanma aşamasına gelmiş olması bizim açımızdan hem mutluluk verici hem gurur verici. Biz yine Covid-19 Türkiye platformu altında bütün projelerden netice almayı umuyoruz. Aşı geliştirme projeleri olsun, ilaç projeleri olsun, yine başka bir kulvarda devam eden tanı kitleri projelerinde olsun. Dünyada öncü olabilecek işlere imza atabileceğimize inanıyoruz. İnşallah temel araştırmalar tamamlandığında bu projelerin tamamını ihtiyaç duyanları, klinik çalışmaya ihtiyaç duyanları Sağlık Bakanlığımıza teslim edeceğiz. TÜSEB'le bunların klinik çalışmalarının da bir an önce tamamlanarak biz dünyaya çözüm olacak, çare olacak işlere bilim insanlarımızla imza atmış olacağız. Yerli solunum cihazı da aslında bir ihtiyaçtan doğmuştu. Nasıl burada takip ettiğimiz projeler bir ihtiyacın gereği ise, dünyanın ihtiyacının gereği ise yerli solunum cihazı da bildiğiniz gibi bu hastalığın tedavisinde solunum cihazlarının çok önemli olduğu ortaya çıktıktan sonra tüm dünyada bu cihazlarla ilgili bir boşluk olduğu, bir ihtiyaç olduğu kamuoyunun gündemine geldi. Bizim tabii ki 18 yılda inşa ettiğimiz çok güçlü bir sağlık altyapımız var. Burada hem yoğun bakım yatak sayısı açısından hem de buradaki cihaz ekipmanlar açısından güçlü bir altyapımız olmasına rağmen biz eğer Türkiye böyle bir ihtiyacı olursa kendi cihazını üretebilsin diye yerli solunum cihazını yine aynı bu şekilde Türkiye'deki endüstri kuruluşlarının, mühendislerinin Adeta bir milli seferberlik ruhuyla bir araya gelerek ürettiği bir cihazı hem ülkemize tanıttık hem dünyaya tanıttık ve şu anda bu cihazı yüksek oranlarda ihracat yapabiliyoruz. Bunun gibi bu projelerde, yani bu hastalığın tedavisinde kullanılan aşı olsun, ilaç projeleri olsun, bunlar da yine milli seferberlik ruhuyla bizim bilim insanlarımızın fedakarlığı ve devletimizin bizim bakanlığımızla, TÜBİTAK'la desteklediği işler olarak kamuoyuna yansımış oldular.
Efendim bu Sayın Bakanımızın arz ettiği gibi TÜBİTAK Covid platformu bünyesinde sanayi ve üniversite işbirliği çerçevesiyle yapılmış yerli ilaç geliştirme projesidir. Tamamen yerli imkanlarımızla bir ürünü geliştirmiş bulunuyoruz. Bunu biz yerli olarak tamamen yerli kaynaklarımızla İstanbul Medipol Üniversitesi ve Atabay Kimya ve İlaç Sanayi İşbirliği ile tamamlamış bulunuyoruz. Umarım bizi ilaçta hem yerli hem de milli kaynaklarımızı artıracak, bizi Şampiyonlar Ligi'nde taşıyacak daha teknolojik projeleri de yapabilmeyi ümit ediyorum. Ben TÜBİTAK'a vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Biz 3 Mayıs'ta yaklaşık 5-6 hafta önce başladık bu çalışmaya. Yaklaşık 12 kişilik bir ekiple ciddi gece gündüz, hatta Ramazan Bayramı arefesi günü saat 2'lere kadar ciddi şekilde çalışmalar yaptık. İnanın ben de bu kadar çabuk olabileceğini düşünmüyordum. Ama milli bir seferberlikle MAM satın almayı düşünün de Atabay ilaçtaki tüm personel, herkes birbirine kenetlendi ve destek oldu. Bu vesileyle ben TÜBİTAK Başkanımıza tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Çünkü onun bize desteği sonsuz esir, bize gerçekten sahip çıktı ve bu projeye sahiplendi. Hepimizin başarısı. Laboratuvarda gece gündüz çalışan araştırmacı ekibime tekrar teşekkür ediyorum. Onların gayretiyle, üstün başarısıyla bu takım bir ekip ruhuyla birbirimizle rakip olarak değil, Atabay'la beraber bir takım ruhuyla bunu başardığımızı düşünüyorum. Umarım daha da güzel projeler yapacağımızı ümit ediyorum. Covid-19 hastalarına karşı özellikle bir iki gün önce de duyduk, ayakta bile etkin tedavisi görüldü. Yani ateş daha yeni pozitif çıkmış hastalarda bile tedavide öne çıkmış bir ilaçtan bahsediyoruz. Şu anda zaten dünyada 3 ila 4 civarında klinikte öne çıkmış ilaç var Covid-19'a karşı. Etkili olduğunu bildiğimiz bir ilaç ve şu anda da dünyada klinikte Diğer ilaçlarla belki de yarışacak ve Türkiye'de belki de en önde çıkacak bir ilaç diye düşünüyorum.
Biz 80 yıllık bir firmayız. 40 yıldır ilaç ham maddesi, tarım ilaçları ham maddesi üretiyoruz. 100'e yakın ham madde ürettik. Hem ilaç hem tarım hem veteriner konusunda. Ham madde üretimi konusunda çok önem veriyoruz ve ihracatını yapıyoruz. Türkiye'nin en çok satan ilacının ham maddesi parasetamolü büyük çapta üretiyoruz. Yine Türkiye'nin antiviral influenza tedavisinde en önemli ilacının ham maddesini ve bitmiş ürününü, oseltamivir ham maddesi ve bitmiş ürününü biz üretiyoruz. Yerli olarak Gebze'deki fabrikamızda. Bizim o altyapımızla hocamızın bizim endüstriyel ham madde sentezi altyapımız, bitmiş ürün üretim altyapımız sayesinde hocamızla çalışmaya çok hızlı başladık. TÜBİTAK desteği bize çok faydalı oldu, bizi hızlı toparladı. Yoksa biz belki yine daha yavaş hareket edebilirdik. Sayın Bakanımıza, Sayın Kurum Başkanımız çok teşekkür ediyorum. Çok faydalı, çok güzel bir çalışma oldu. İnşallah Türkiye'ye katkısı olacak. Bu ilaç ham maddesi üretiminin önemini Türkiye genel çapta anlayacak, görecek. Çok teşekkür ediyorum.